Hayır, ne oluyor? Hayır, dur, hayır. Dur. Niye?
Ben hırsızım.
Kar yağıyor arkadaşlar, bakın. Şöyle. Neyse. Merdivende evimize şey yapalım, giriş yapalım bakalım. Evimize girdik şu anda. Orada ne yapıyor ya? Orada, burada yaşayacak teyze var. Buraya gel, buraya gel bakalım. Sen buraya gel. Ne yapıyorsun burada? Hayır, buraya gel. Hayır, ne oluyor? Hayır, dur, hayır. Dur. Niye?
Ben hırsızım.
Hırsız mısın? Hayır, eşyalarımızı alma. Onlar bizim eşyalarımız çünkü. Hayır. Onlar bizim eşyalarımız. Onları alamazsın. Ne yapacaksın? Aa, hayır, vurma. Vurma sana. Aa, hayır, vurma. Hayır, dur, vurma. Hayır, dur. Oğlum, burada ne yapıyorsun sen? Eşyaları alıp ne yapıyorsun?
Eşyaları alıp satıyorum.
Niye?
Çünkü param yok.
Ha, yemek mi alacaksın? Yemeğin mi yok yoksa?
Evet, yemeğim.
Evin var mı peki? Evin de mi yok? Bakalım burada ne? Hangi eşyaları alıyorsun? Bak burada benim bisikletim var çünkü.
Senin bisikletini çalacak.
Oh, hayır, benim bisikletimi alamazsın. Benim bisikletim zaten şey 200-300 ama ben...
300 lira mı?
Evet, hayır alamazsın.
Çok para.
Hayır, hayır alamazsın. Hayır git. Hayır, hayır, hayır alama. Aa, hayır, almayacaksın onu. Aa, al sana. Aa, alamayacaksın. Özür dilerim, yanlışlıkla vurdum. Bir şeyin oldu mu? Bir şeyin var mı? Ne?
Ben kötü bir insanım. Beni affet.
Hadi o zaman gel evimize gidelim o zaman gel. Misafir edebilirim seni 2-3 günlüğüne, ondan ev bulur sana. Olur değil mi? Hadi gel bakalım gidelim. İyi misin? Yanlışlıkla vurdum orada. Ha, acıyorum, hadi gel bekle o zaman, bekle orada. Işığı yakayım. Ha, ışık yandı. Hadi gel evimize gidelim. Hadi bas. Bakalım zile basalım, açacaklar mı? İyi misin? Hadi şey yapalım, evimize gidelim o zaman.